Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir Sportoto haftasıyla daha birlikteyiz. kırk sekizinci haftadayız. kırk sekizinci hafta maçlarını değerlendirdik. Tahminlerimizi yaptık. Biraz sonra tahminlerimize geçeceğiz. Bunlardan biraz sonra tek tek bahsedeceğiz. Yine çok önemli ters sürprizlerimiz var. Bunları mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Bir bakın. Aklınıza yatanları da tabii ki alın. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz devretti. Geçtiğimiz hafta devrettiği için de bu haftanın önemi ve değeri kat be kat arttı. Yine çok önemli ters sürprizlerle sizlere geçen hafta yardımcı olmaya çalıştık. İsveç Ligi'nden Hacken Gais maçı vardı. Ev sahibi takım favoriydi. Ben sıfır iki almıştım ve deplasman takımı kazandı. Suwon Gangwon maçı Güney Kore Ligi'nden bu maçtaki tercihim bir iki idi. Yine yaklaşık yüzde yirmi yüzde yirmi beş oynanma yüzdesiyle deplasman takımı kazandı. Bunu da bildik, başarılı olduk. Onun dışında Japonya'dan Fukuoka Vissel Kobe maçında bu maçta da beraberliği es geçmeyin demiştik. Onun da oynanma yüzdesi yaklaşık yirmilerde yirmi beşlerdeydi ve maç berabere bitti. Burada da başarılı olduk arkadaşlar. Bu tarz çok düşük oynanma yüzdelerinden her hafta en az iki tane üç tane denk getirmeye çalışıyoruz ve bunda da önemli derecede başarılı oluyoruz. Yine bu hafta yaptığımız tahminlerde bunun üzerine giderek aynı başarıyı tekrarlamak için çalışmalarımızı yaptık. Umarım başarılı olabiliriz. Bakın bu hafta devirli olması nedeniyle özel, önemli evet. Ama bütçeyi aşarak kesinlikle kendinizi zor durumda bırakmayın. Kolonlarınızı doldururken bütçenizi düşünün, cebinizi düşünün ve Bodo'yu düşünün. Bodo geçtiğimiz hafta ne yaptı? Kendisi aslında kaybetti ve devrin en büyük etkenlerinden birisi, hatta en büyük etkeni Bodo oldu biliyorsunuz. Yani mücadele ettiğimiz, karşı karşıya olduğumuz topluluk gerçekten tehlikeli. Kimlerle mücadele ettiğimizi bu Sportoto teşkilatında biliyorsunuz zaten. Bunlar tehlikeliler. Her hafta bir tane Bodo çıkartırlar. İşte geçtiğimiz hafta orijinal Bodo'yu çıkardılar. Bundan sonra işte Finlandiya'dan bir tane Bodo bulurlar. Ondan sonra İsveç'ten Bodo bulurlar. Ligler başlar. İspanya'dan Bodo bulurlar. Bunlar da Bodo bitmez. Bu haftanın Bodo'su hiç beklemediğiniz bir takım olursa canınız yanar. Canınız yanmasın arkadaşlar. Canınız yanmasın diye söylüyorum. O yüzden yaparken kolonlarımızı doldururken bunları göz önünde bulunduralım. Yani devretti diye gaza gelmeyelim. Özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. Burada verdiğim tahminler tamamen benim görüşüm. Yani hiçbir şekilde bunun garantisi yok biliyorsunuz zaten. Ayrıca bu hafta devirli olması nedeniyle size verecek olduğum, biraz sonra verecek olduğum kolondan başka kolonlar da yapacağım. Burada atıyorum bir maça bir iki dediysem diğer kolonda sıfır iki ya da bir sıfır, bunları denemek zorundayım devirli olduğu için farklı kombinasyonlar yapacağım. Sizlere de tavsiyem çok fazla bütçenizi zorlamadan, limitinizi zorlamadan ufak ufak bu şekilde denemeler yapın.
E, Finlandiya Ligi var e, biliyorsunuz bültende. E, bilmeyenleriniz vardır belki, Finlandiya Ligi'nde hafta içi de maçlar var. E, ona dikkat edelim. O maçların sonuçlarını bekleyelim, görelim. Ondan sonra da kolonlarımızı dolduralım arkadaşlar. Şimdi bu işin kırmızı kartı var, e, sakatlığı var. E, her türlü beklemek gerek. E, son olarak beğeni ve abonelik, bunlardan her hafta bahsediyorum. Siz de sağ olun. Beğeni desteklerinizle bizlere yardımcı oluyorsunuz ama ne kadar çok beğenirsek o kadar çok insanın önüne düşer ve kanalımız yeni yeni büyüme aşamasında, büyümesi biraz daha hızlanır. O yüzden beğeni desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Yapmış olduğumuz işte bu araştırmalar, bu istatistik kovalamalar, bunların bir karşılığı olacaktır. Bunu da sizlerden sadece bunun karşılığı olarak beğeni istiyorum arkadaşlar. Beğeniler bizim için önemli. Şimdiden yapmış olduğunuz, yapacak olduğunuz destekler için, beğeni destekleri için, abonelik destekleri için hepinize çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Tahminlerimize başlayalım. Yazdığımız, söylediğimiz gibi gelsin umarım. İlk maçımız Gais Malmö maçı. Malmö geçtiğimiz hafta lider Mjällby'den bir puan aldı ama diğer taraftan da iki puan kaçırdılar. Artık bu işin neresinden baktığımıza bağlı. Her iki yarıda da kaçırdıkları net goller onlara üç puana mal oldu diyebiliriz. Taha Ali çok güzel bir gol attı. Sol kanadı oldukça etkili kullandı bu maçta. Onun dışında golcüleri Telinliler de çok sağlam kaldı ama çok da gol kaçırdı. Telin'in bir pozisyonu vardı. Bence pozisyon penaltıydı ama hakem es geçti. Penaltıyı vermedi. Ee, sözün özü e, bu hafta çok da fazla yaramadı Malmö'ye. Her ne kadar lider Mjällby'den bir puan alsa da bence çok da fazla yaramadı. Çünkü e, bir puan kazanmadılar, iki puan kaçırdılar dememdeki olay. E, bakın burada arkadaşlar ligin ikinci ve üçüncü sırasındaki takımlar A İ K ve Hammarby kazanarak e, Malmö'nün puan kaybettiği haftada Malmö ile arasındaki puan farkını e, bir tık daha açtılar. Gais içeride ilk hafta kaybettikten sonra bileği bükülmeyen bir takım. E şimdi Malmö böylesine bir deplasmana gidiyor. E, Mjällby maçı performansları oldukça etkiliydi. Sürdürmeleri halinde buradan puanla dönmelerine e, kesin gözüyle bakıyorum ama bu en fazla bir puanla sınırlı kalabilir. Bu maçtaki tercihim bir sıfır, ev sahibi takımı kendi sahasında daha avantajlı görüyorum. Ama tabii ki farklı kolonlarda Malmö galibiyetini de kesinlikle değerlendireceğim. Buradaki tercihim bir sıfır. Göteborg Sirius maçıyla devam ediyoruz. Göteborg için geçen hafta arka arkaya üç maç kazanmış olmaları yanıltmasın ki bu maçların arasında Malmö maçı vardı. Yanıltmasın demiştik ve A İ K deplasmanında şans tanımamıştık. Nitekim öyle oldu. Net bir skorla A İ K deplasmanında kaybettiler. Geçmiş senelere göre daha iyi durumdalar ama yine de söz konusu eğer Göteborg'sa temkinli olmak gerekiyor. Her ne kadar Sirius deplasmanda ligin en fazla gol yiyen takımı olsa da en fazla gol atan takımların da başında geliyor. Dış sahada Elfsborg'a üç tane gol attılar. Hammarby'ye iki tane gol attılar. O yüzden Göteborg deplasmanında da gol bulmaları muhtemeldir. O yüzden tüm bunları göz önünde bulundurarak bu maçta tercihimi bir sıfırdan yana kullandım arkadaşlar. Berabere kalırsa bizim için tabii ki daha iyi olur.
Göteborg'un kazanması da muhtemeldir. Halmstad A I K Solna maçı. A I K mevcut konumda ligin en iyi deplasman takımı. İçeride zaten iyiler. Deplasmanda aldıkları galibiyetler sayesinde de ligin üst sıralarında tutunmaya devam ediyorlar. Ama şöyle de bir durum var. Tüm bunlara rağmen üç beraberlik bir mağlubiyetle dış sahada oynamış oldukları son dört maçta kazanamadılar. Halmstad da muhtemelen sezon sonuna kadar e, küme düşme hattında oyalanacak gibi görünüyor. Yine e, iki sezondur olduğu gibi ya iki üç puanla ligde kalırlar ya da artık bu sezon ligden düşerler diye düşünüyorum. Halmstad sahasında ligin dişli takımlarına karşı e, çok da fazla varlık gösterememiş. A İ K için artık deplasmanda kazanma vakti. Halmstad bunun için uygun bir rakip. Burada herhangi bir şey aramadım. Deplasman takımı kazanır dedim arkadaşlar. Djurgården Degerfors maçı, geçen sezonun Konferans Ligi yarı finalisti Djurgården geçtiğimiz hafta Norrköping'i elinden kaçırdı. Baştan sona üstün oldukları maçta berabere kaldılar. Gol yollarındaki sorunları çözmedikleri sürece maç başı işte yirmi şut otuz şut çekseler de hikaye onların e, kesinlikle son vuruşları çözmeleri gerekiyor öncelikle. Geçen sezonki Konferans Ligi'nde yarı final oynayan takımla bu takım arasında bitiricilik konusunda dağlar kadar fark var. E, şimdi karşılarında enteresan bir takım var. Degerfors geçen sezon e, bir alt ligden şampiyon olarak geldi. Son dört maçını kaybetseler de toplamda aldıkları dört galibiyetin üçünü deplasmanda almışlar. E, sezon başından beri Degerfors sadece Miyabi deplasmanında dağılmış. İlk otuz dakikada maç bitmiş. Ama onun dışında deplasmanda oynadıkları maçlarda böyle savruk bir görüntü vermemişler kolay kolay. Ev sahibinin gol yollarındaki problemini biliyoruz. Eğer maça hızlı başlayıp skoru bulamazlarsa Degerfors da boş geçmez diye düşündüğüm için e, maç sıkıntıya girer. E, o yüzden bu maçta tercih olarak bir sıfır aldım arkadaşlar. Elfsborg Hacken maçı. Elfsborg bir ara iyi bir seri yapmış ama son iki maç e, bu seriyi sonlandırmışlar. Bu iki takımın maçları genelde gollü geçiyor. E, rakiplerinin sahasında kazanabildiklerini de görüyoruz. Hacken'den bu sezon böyle aksiyonları e, sık göremeyeceğiz ama yine burada ben bir iki aldım. Gollü bir maç sonunda iki takımdan birinin galibiyeti ortaya çıkabilir. Bu maçtaki tercihim bir iki. Valerenga Fredrikstad maçı, puan durumuna bakınca ev sahibinin deplasmanda, deplasman takımının da kendi sahasında daha iyi sonuçlar aldığını gördüm. İstikrarsız takımların maçına eğer bütçen varsa e, kapatacaksın, yani arkana bile bakmayacaksın. E, ben bir iki aldım. Hiçbir sonuç tabii ki burada şaşırtmaz. Valerenga ligin iyi takımlarına karşı sahasında e, gollü maçlar sonunda kaybetmiş. Rakibi karşısında mutlak galibiyet için sahada olacaklardır. E, bu da belki deplasman takımının işine gelebilir. Kazanan çıkar umuduyla bu maçta tercih olarak bir iki dedim arkadaşlar. Kristiansund Bodo Glimt maçı, geçen haftayı devire götüren takımların başında geliyor Bodo. Sahasında kaybederek zirve yarışında yer aldılar. Sezon başından beri arka arkaya iki maç puan kaybı yapmamışlar. Kazanıp geçen haftaki yenilginin üstünü bir an önce kapatmaları gerekiyor. O yüzden bu maçta herhangi bir şey aramadım. iki Bodo galibiyeti dedim. Tromso Molde maçı ile devam ediyoruz. Tromso'nun galibiyet serisi altı maça çıktı. Sezon başlarında sahalarında arka arkaya aldıkları iki yenilgi sonrası içeride iki, Genel toplamda da altı maçtır kazanıyorlar. Bu yakaladıkları hava onlara liderlik için çok ciddi avantaj kazandırdı. Liderden üç maç eksikleri var ve dördüncü sıradalar. Tromso illa puan kaybedecek elbette. Bunu hangi maçta yapar, hangi maçta puan kaybı yapar diye sorsanız ben Molde maçı olabilir derdim. Bunların nedenlerinden biri Molde'nin son üç galibiyetini deplasmanda almış olması. Diğer nedenim de bu sahada kazanabiliyor olmaları. bir iki iyi bir avantaj sağlayabilir. Ben bu maçta denedim Molde galibiyetini de ve bir iki aldım. Sandefjord Rosenborg maçı. Sandefjord'u ilk altı içinde görmeye alışkın değiliz. Her sene küme düşme mücadelesi veren bir takım bu sezon sanki ligde kalmayı daha erken garantileyecekler gibi görünüyor. Böyle olmasında en büyük değil de tek etken tabii ki iç saha performansları. Sahalarında beşte beş yapmışlar. Ha, çok mu iyi takımları yenmişler kendi sahalarında? Hayır. Yendikleri takımlar ligin son altı sırasına konumlanmışlar ama yine de bu başarıdır yani. Bunu yapan tek takım onlar. üç maçtır kazanamasa da son maçta liderden puan alan Rosenborg favori ama ben direkt bir aldım. Ne oynarsanız oynayın ama farklı kolonlarda da olsa Sandefjord galibiyetini de araya bir yere sıkıştırın derim. Benim bu maçtaki tercihim bir arkadaşlar. Finlandiya Ligi'ne geçtik arkadaşlar. Başta söylemiştim. üç maç var Finlandiya'dan ve bu takımların hafta içi maçları var. Hafta sonu da bültendeki rakipleriyle oynayacaklar. İlk maçımız Finlandiya'dan S J K Seinäjoen Tampereen maçı. Tampereen son üç deplasman maçını kazandı. Ee, bak şöyle de bir durum var yani rakiplerinden birisi de kendi sahasında lider, oynamış olduğu sekiz maçta altı galibiyet almış. Ligin en diri takımlarından Kuopio'ndu yani önemli bir takımdı. E şimdi bu takımı net skorla yendiler. Ama S J K maçı benim e, aklıma şu soruyu getirdi. Acaba Tampere'nin deplasman galibiyet serisinin sonuna mı geldik? E şimdi ben neden böyle düşündüm? E, tezlerim sağlam. Bunlardan birincisi iki takım daha iki hafta önce Tampere'nin sahasında karşılaşmış ve S J K maçı üç iki kazanmış. İkincisi de ev sahibinin altı yedi maç kazanamadıktan sonra son üç maçını kazanmış olması. E tabii bu toparlanma belirtisidir. Bu sebeplerden dolayı tercihim bir iki oldu. Direkt bir alacaktım aslında. E, ama S J K içeride en ciddi sınavını yaklaşık bir buçuk ay önce Inter Turku'ya karşıya vermiş. O maçı bir sıfır kaybetmişler. Fark daha da açılabilirmiş. Yani maçın kontrolü tamamen Inter Turku'daymış. O yüzden burada bir iki aldım. Her ihtimali değerlendirdim. Muhtemelen kazanan çıkacaktır. Benim bu maçtaki tercihim bir iki. Diğer maçımız Vaasan Helsinki maçı. Vaasan son iki yıldır normal sezonu ilk altı içinde bitirerek şampiyona grubuna kalıyor. Hatta iki sezon önce şampiyona grubunda e, Yenilgi yüzü görmemiş ve o sezonu ligde üçüncü sırada bitirmiş. Bu sezon Kuopion, Tampereen gibi takımları da yenme başarısı gösterdi ev sahibi takım. Helsinki'de uzun süre sonra şampiyonluk yolundaki rakibi Kuopion'a yenildi son maçta. Bu ağır mağlubiyet sonrası hafta içi Jaro maçında muhtemelen reaksiyon vereceklerdir. Sezon başı Finlandiya futbolunun önemli ismi Pukki'yi transfer etti Helsinki. Önemli bir transfer. otuz beş yaşındaki golcü Avrupa'ya, özellikle İngiltere Premier Ligi'ne damgasını vuran bir isim. Artık kariyerinin son yıllarını kendi ülkesinde geçirecek. Şimdiden on sekiz maçta on altı gole direkt katkı yaptı Pukki. İki takım da çarşamba günü oynayacakları maçtan sonra bu maça verecekleri reaksiyon çok önemli. Çünkü iki takım içinde birbirleriyle oynayacakları maç hafta içinden bence daha yıpratıcı olacaktır. Helsinki bu maçta kazanır diye düşünüyorum ama farklı kombinasyonlarda yapılacak bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden diğer kolonlarımda bir beraberliği de deneyeceğim. Haka Inter Turku maçı iki hafta önce iki takım Inter Turku'nun evinde karşılaşmış ve maç bir bir sonuçlanmış. Turku son yılların en özel sezonunu geçiriyor. İki maç eksikleri olmasına rağmen namağlup liderliklerini sürdürüyorlar. Haka'nın içeride oynadığı son Tampereen maçı bize bu maç için önemli bir referans olabilirdi. Ama o maçta erken dakikada on kişi kaldılar ve fark yediler. O yüzden o maçı dikkate almamak gerek. Sahasında kolay pes etmemek adına oyunun içinde kalacak aksiyonlar alacaklardır. Ama bu bence bir yere kadar. Bu maçta Turku galibiyetini aldım arkadaşlar. Turku deplasmanda kazanır diye düşünüyorum. iki. Geldik son üç maça. Son üç maç Japonya Ligi'nden ilk maçımız Cerezo Osaka Gamba Osaka maçı. Cerezo Osaka dokuzuncu sırada, liderle arasında sekiz puanlık bir fark var. üçüncü sıradaki rakibiyle de arasındaki puan farkı sadece beş. Yani birbirlerine oldukça yakınlar. Aslında lige kötü başlamışlar ama son dokuz maçta sadece bir kere yenilip bu süreçte altı galibiyet alınca yeniden ligde e, az da olsa iddialı konuma gelmeye başlamışlar. Sahalarında dört maçtır kazanıyorlar. E, bu güven veren bir istatistik. Brezilyalı oyuncular Lucas Fernandes son üç maç beş asist bir gol. E, Ratao da golcü Ratao da son üç maçta üç gollük katkı vermiş takımına. Gamba Osaka son yedi maçta sadece bir kere kazanmış. Bu durumda ligde tam olarak nereye oynayacakları konusunda net veri elde edemeyiz. Gider işte beş maç arka arkaya kazanır, o zaman farklı şeyler konuşulur. Ama bir patlama yapabilecek durumda değiller gibi geliyor bana. İstikrar için seri galibiyetlere ihtiyaçları var. Deplasmanda dört maçtır kazanamıyorlar. Son Kyoto maçını es geçersek Shimizu ve Kawasaki'den puan alıp Kawasaki'nin de iç saha performansı iyidir. Son iki yılın şampiyonu Vissel Kobe'ye de doksan artı altıda yedikleri golle mağlup olmuşlar. İyi takımlara karşı bir direnç göstermişler. Burada da bir duruş gösterebilirler ama benim tercihim bir arkadaşlar. Burada da herhangi bir şey aramadım. Ev sahibi takımı daha avantajlı görüyorum. O yüzden bir dedim. Kawasaki Kashima maçı, lider Kashima tökezlemeye başladığı haftalarda bence sert bir deplasmana gidiyor. Burada yapılacak puan kaybı Onlara liderliği kaybettirebilir. Son beş maçta sadece bir kere kazanabildiler. Kawasaki için bu maç üst sıralara ben de varım mesajı vermek adına iyi bir fırsat. Lideri böyle yakalamışken sahasında maça hızlı başlarlar. Yani zaten başlaması da gerekiyor. Bu maçta bir iki dedim. Bu maçta kazanan çıkabilir dedim. Umarım başarılı olabiliriz. Son maçımız Nagoya Tokyo Verdy maçı. Kaybeden alt sıralara biraz daha yaklaşır maçı. Nagoya yedi galibiyetin beş tanesini kendi sahasında alırken e, oldukça dengeli bir görüntü veriyor bizlere. İçeride en son beş maç önce lidere kaybetmişler. E, Tokyo Verdy burada beraberliğe yatarsa Nagoya galibiyeti bence hayırlı olsun. Nefes aldırmazlar ama kazanmak için sahada olurlarsa e, maç içinde kalabilir Tokyo Verdy. E, ben tekten ev galibiyeti almak durumundaydım bütçe dolayısıyla, o yüzden bir dedim arkadaşlar. Maçlarımız bitti. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım başarılı olabiliriz. Beğenileri tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Şu an beğeni butonuna basarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hepinize yapmış olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Umarım bu devirli haftada e, tatmin edici bir miktarda e, para alırız. Para alırsınız. Bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.